Sevgili dostlar, herkese merhaba. Burası Kapı Arası kanalı ve yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün kime konuk olduk? Daha doğrusu sohbet ortağıyız kendisiyle Melisa Uzunarslan. Nasılsın, neler yapıyorsun?
Vallahi ben ilk pandemi çıktığında uzun süre bir korktum. Yani biraz fazla da belki insanlardan daha fazla korkmuş olabilirim. Çünkü benim kafamda böyle dünya çapında bir salgın olup bütün şeyin duracağı, böyle ekonomi, sağlık, her şeyin böyle bir korku gerilim üstünde duracağı fikri yokmuş hiç. Böyle bir 2-3 ay kendime gelemedim. Sonra bir şekilde alışmaya çalıştım tabii duruma. Ya topladım kendimi, topladım ama bu sefer de müzik yapamamanın verdiği bir mutsuzluk oluştu tabii.
Hı hı.
Çünkü benim bütün hayatım sahne üstünde geçtiği için yani sadece konser yaparak hem geçimini hem de hayatının bütün enerjisini buradan böyle yaşadığım için onun durması benim için çok değişik bir şey oldu tabii.
Aha. Ve enerjiyi buradan aldığın için.
Şu an alışmaya çalışıyorum. Öyle duruyorum.
Hı hı.
Kendim artık işte evden kayıtlar yapıyorum dizi reklam müziklerine.
Hı hı.
Öğrencilerim oldu. Aslında ben öğretmeyi çok severim.
Evet.
Vakit olmuyordu bir türlü. O yüzden öğrencilerle olmak hoşuma gidiyor. O da online oluyor.
Hı hı.
O da bir garip oluyor. Tam çalarken böyle.
O online olayına, yani şimdi eğitimi de öyle başlattılar biliyorsun.
Evet,
O online yani hani gerçeği gibi değil ya.
evet.
Çok bazen oturamadı kafamızda o olayda.
Evet, evet. Ya, yani şey için özellikle çok zor.
Mesela
Pratik öğretilmesi gereken dersler için teorinin dışında.
hı hı.
Çünkü yani mesela kemandan örnek vereyim. Bir şekilde ona benim dokunmam gerekiyor aslında kaslarına, elini düzeltmem için.
Tabii. Değmen gerekiyor, o havayı soluman gerekiyor.
Aynen. Bu biraz zor oluyor ama insan onu da öğreniyormuş. Online'da en sevmediğim şey tam bir şey söyleyecekken sesin geç gitmesi.
Evet.
Ekranın donması.
Eş zamanlı akamıyorsun ya orada.
Evet,
Ha ne dedin? Hocam bir dakika o, falan.
o bir garip oluyor yani. Evet böyle sonra bağlantı kopuyor, bir daha arıyorum falan, merhaba falan.
<laughs> Her bağlantıda ilk defa bağlanıyormuş gibi bir trip vardı ya.
Onlar var. Onun dışında
Ya merhaba. <laughs> 2 dakika önce zaten oradaydım ben.
aynen öyle. Orada mısın? Selam falan, ders baştan başlıyor.
Falan. Seni çok seven, bu müziğe gönül veren, işte enstrüman çalmaya çalışan öğrencilerin var ve senin hayranların, fanların da var. Özellikle solo işler yapmaya başladıktan sonra. Çünkü hani sahne sanatçısın, uzun zamandan beri işte Teoman'la çaldın, çalıştın.
Evet,
Ama daha sonra kendi solo kariyerine de böyle bir dönüş yaptın, doğru mu söylüyorum?
evet, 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 evet.
Albüm yayınlandı. Sonra neler oldu?
Seni bu albümle beraber böyle ekstra seven, böyle bir bıcır bıcır da bir kitlen de var böyle. Genç kızlar var.
Evet, evet, evet.
Melisa abla, Melisa abla falan, bunları görüyorum ben.
Evet, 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 evet.
Nasıl gidiyor o işler?
Aslında ilk single'ımı 2016'da yayınladım. 16, 17, 18 her sene birer single yayınladım.
Hı.
2018'in sonunda da aslında 2019'a geliyor neredeyse. 10 şarkılık bir albüm yaptım.
Hı hı.
Bugüne kadar yaptığım bütün şarkıların hepsinin söz müzikleri bana ait zaten. Bir kısmının düzenlemesi de bana ait. 2020'de de şimdi Serkan Ferhat'la evde düet yaptık. Onların Clash grubunun Yarım Kalan Şarap.
Ya o albüm de çok hoşuma gidiyordu. Crash grubu da çok hoşuma gidiyordu.
Evet, o ya işte Serkan'la onun akustik versiyonunu yaptık.
Var da bende CD'si hatta. Evet, Serkan.
O Çanakkale'de, ben burada evlerden klip çektik, birleştirdik filan.
Evet.
Bir de işte öyle ya da böyle yaptık, o da onun bestesi. Ondan sonra ne oldu? Aslında ben her zaman müziğin içinde böyle bir şekilde solist önde olmayı seven, çocukluktan beri böyle olmayı seven, öyle bir pozisyon varsa oraya geçmeye çalışan biriyimdir zaten.
Hı.
Yani kendi ekibim ve kendim bu işin başında ben olayım ve birlikte yürüyelim, kendi istediğim şeyleri anlatabileyim çok istedim. Aslında solo kısmına da bu işin bu yüzden girdim.
Hı hı.
Ne değişti albümden sonra? Tabii sırf o albümle tanıyanlar da var.
Hı hı.
O albümden sonra benim diğer eski geçmişimi, CV'mi görüp de siz bu muymuşsunuz, aa filan diye tanıyan da var. Bir de şöyle garip bir durum var. Şarkılarımı sevip benim ismimi bilmeyen bir tayfa da var.
Hı. Evet.
O da bir garip oluyor.
Evet, evet.
Bir süreç bu galiba. Mesela en çok tanınan şarkım Bir Aşk şarkısı. Herkes onu Nil Karaibrahimgil'i sanıyormuş. Bir kısım bir şarkımı Şebnem Ferah bir şey sanmış filan. Güzel iltifatlar bunlar.
Ben de mesela radyo hayatımda bazı böyle şarkılara denk geliyorum. Başka insanlardan duyduğum kadarıyla o dediğin şey çok doğru. Mesela çok meşhur bilinen bir şarkı. Herkes ezbere biliyor, söylüyor o şarkıyı.
Evet.
Ama mesela atıyorum, örnek vereceğim. Badem diye bir grup vardı.
Evet.
Badem'in şarkısı mesela. Aa, bu Badem'in şarkısı mıydı? Biz bunu Gece Yolcuları'nın şarkısı zannediyorduk diye yıllarca öyle dinleyenler varmış mesela.
Evet. Bunu daha faydalı bir şeye çevirip bundan sonraki, şu an bir sürü şarkı yazdım, denedim zaten. Daha özüme döneceğimi düşünüyorum. Daha kendimi hiçbir şeyden etkilenmeden ortaya çıkarabileceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Sürecin biraz daha böyle işe yarar hali gibi ya da faydalanabilecek bir bölümü gibi kullanmak.
Tabii. Tabii ya, hayatta hiçbir zaman hiçbirimiz kendimizle bu kadar baş başa kalmadık sanırım.
Evet. Hatta ben biraz sıkılmaya da başladım.
Ya benim zaten ritmim şaştı. Ben o kadar çok
Değil mi? Uyuyor muyduk? Uyandık mı? Gece mi? <laughs> Ne?
yani böyle gece 2'de sahneden iniyorduk. Tanımadığımız bir yatakta, bir otel odasında tek başımıza uyuyup sabah kalkıp otelin kahvaltısına yetişip ilk uçakla buraya gelip sonra akşamki konsere hazırlanmak için arada uyuyup.
Ben de mesela yaşadığım bir şeydi o Melisa. Şeydim mesela, Samsun'dayken Eskişehir'de olduğumuzu zannediyordum mesela gibi.
Ha, evet, yabancı dediğim o zaten.
Evet.
Uyanıp bazen gece neredeyiz biz şimdi ya ha, falan olduğum çok oluyordu yani.
Hı. <laughs> Keman çalıyorsun. Seni o enstrümanla tanıdık biliyoruz. Başka bir şey de çalıyor musun?
İyi derecede piyano çalıyorum.
Ha?
Çünkü okulda çift anadal okuduğum için hem kompozisyon hem keman, yani bestecilik ve keman.
Ha?
Kompozisyon bölümünde zorunlu bir enstrüman. Zaten konservatuvarda herkese zorunlu yan dal olarak piyano öğretilir.
Gitar çalacağım desem de bana bir piyano öğretiliyor mu mesela?
Evet.
Ha.
Çünkü piyanoyla yapman gereken solfej eğitimin falan o enstrümanda en kolay hakim olacağın yer piyano olduğu için ödevlerini, armoni ödevlerini yapabilmen için senin o dersi alman lazım.
Ha. Bir ondan da bir geçiliyor demek ki.
Tabii tabii.
Ha.
Ama o mesela okulda 6 yıl falan sürüyor normal enstrüman öğrencileri için. Benim için 14 yıl sürdü.
Ha.
Normal bir piyano bölümü gibi piyano okudum.
Haliyle sen orayı da tamamen hakim olmuş oldun enstrümana da.
Evet, bir de çok tatlı bir hocam vardı. Buradan onu ben anayım, çok severim. Hatice Mertcan.
Hı hı.
Bana bayağı kendi keman hocam kadar çok emek verdi. Sayesinde çok iyi piyano çalıyorum. Bunun dışında benim fazla hobim yoktur. İşim gücüm müzik benim.
Ha.
Yani keşke olsaymış. Bak pandemide buna şey oldum yani. Biraz keşke bir şey yapsaymışım diye.
Bir hobi geliştirseydin bu süreçte.
Benim tek hobim işte bas gitar çalmayı öğreneyim, akustik gitar, elektro gitar öğreneyim, onu öğreneyim, bunu öğreneyim.
He? Oldu mu? Ha, yine bir enstrüman öğreneyim.
Onu seviyorum.
Balık tutmaya gidelim falan, böyle bisiklete binelim böyle.
Ya gidelim de biraz korkak biriyim ben.
Hobi başka ne geliyor aklıma? Geliyor mu?
Bilmiyorum. Yürüyüş yapalım, o bile yeter ya.
Yürüyüş olur, bisiklete binmek.
Onu bile anca yaptım yani ya.
Kayıkla gezelim falan.
<laughs>
Peki şey, film, sinema, müzik, neler izlersin, neler dinlersin?
Ha, onları seviyorum. Yo, onları çok severim.
Mesela birisinin müzisyen, yani müzikal anlamda konuşuyorum. Birisinin aşığı mısın? Hastayım şu kadına ya da şu adama falan.
Evet. Ya bu soruya tek cevap vermeyi hep çok istiyorum. Hadi yani bu sefer de onu
Bana da tek cevap veren olmaz zaten. 100 yıldır soruyorum mesela.
Yani imkansız tek vermem.
3'ten 5'ten fazla söylüyorlar.
Yani Thom Yorke diyelim.
Vay, süpermiş.
Yani Radiohead hastasıyımdır. Yaptıkları gelişimin, Thom Yorke'un besteciliği, sanatçı kişiliği, her dönem farklı tarz ve hepsinin de bu arada çok enteresan.
Hı hı.
Alternatif rock gibi başlayıp sonra çok çok değişen müziğin, evet tamam, fakat ben onları mesela alternatif Creep'le sevdim diyelim ki.
Çok şey denemeyi seviyorlar. Ya Tom abi denemeyi seviyor. Çok garip kafalar var.
Sonra yaptıkları her şeyde hala benim onları çok seviyor olmam enteresan bir başarı.
Hı? Tabii.
Bambaşka şeyler sundular.
Ha, bu albümde de bozdular abi demedin mesela.
Ha, bu bana uymadı dediğim hiçbir şey olmadı.
Ha? Elektroniğe de girdiler, yine sevdin.
Hepsini sevdim.
Brit oldu, indie oldu, yine sevdin, değil mi?
Aynen yani o yüzden çok başarılı buluyorum. Çok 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 etkileniyorum. Çok severim.
Ülkeden var mı böyle her türlü ben severim işini sev dediğim bir grubumuz var mı?
Şöyle galiba ben Mor ve Ötesi'ni çok seviyorum.
Hmm.
Yani
Bu sabah kalktım galiba ben Mor ve Ötesi'ni.
ya bu sabah öyle düşünüyorum. Yarın sorsan kim bilir ne derim falan.
Yarın Bulutsuzluk Özlemi, ertesi gün Pentagram, Athena, <laughs> Manga, Duman diye.
<laughs> Mor ve Ötesi çok severim.
Ben de severim vallahi, güzeldir ya Mor ve Ötesi.
Şeyi de düşünüyorum aslında. Biraz ergenlikle alakası oluyor mu diye bazı şeylerin.
Hmm.
Hani tam benim ergenliğime denk geldi ve o zaman vurulduğum grubun duygusal bir bağlantısı oluyor mu gençliğimle diye.
Olabilir. Mesela ilk aşkınla bir şarkınız vardır falan.
Ha falan hani ya onlardan mı oluyor bilmiyorum ama şimdi koskoca da insan oldum.
Şu bizim şarkımızdı.
Hayatımda müzik hala da her şeyini çok beğeniyorum. Demek ki ben yaptıkları işi çok beğeniyorum Mor ve Ötesi'nin.
Hı hı. Evet ve istikrarlı da gruplarımızdan malum hani üretim açısından falan.
Evet. Aynen. Şebnem Ferah çok severim zaten. Onu hep sevmeyen de yoktur herhalde.
Hı hı.
Çok acayip bir ses.
Hı hı.
Güzel, gerçekten başarılı. Böyle yeri de hani bir...
Senin çok seveceğin, bir dakika bölüyorum, bir şey söyleyeceğim.
Kim?
Ben bir Metallica hayranıyım.
Vay hastasıyız. Gerçi bugün görüyorsunuz sevgili dostlar, Ghost tişörtüyle geldim ama çekime Metallica hastasıyız.
Ya evet. Evet, Metallica. Hatta
Öyle diyorlar, James Hetfield'ın askerleri <laughs> falan, o tarz şey hashtagler var ya.
ben sana şimdi komik anı anlatayım. Çocukluk arkadaşımla konuşuyoruz okuldan. O da Almanya'da, sürekli FaceTime yapıyoruz.
Hı hı.
Ya işte ben niye rockçı oldum ya, klasikçiydim ben. Ne alaka rock abi, çocukken de ben böyle miydim filan, dedi ki saçmalama dedi. Sen dedi Michigan'a gideceğim diye orta üçte tutturmuştun dedi. Michigan mı? Orta üç. Niye dedim. Sonra hatırladım.
Ha.
Ben Jason Newsted'e aşıktım.
Wow.
Metallica'nın o dönemki basçısı.
Cool abiydi ya. Evet.
Ondan sonra Blue Jean dergisinde Metallica'nın grup elemanları nereli olduğu yazıyordu.
Hı.
Jason da Michiganlıymış. Aklımdan ben dedim ki ben Michigan'a gideceğim.
Oradan Michigan mı?
Keman çaldığımı göstereceğim. Jason da diyecek ki gel bizle çal.
Güzel.
Sen zaten çocukluğundan beri bunu hayal ediyordun.
Güzel hayalmiş.
Hatta Senfonik Metallica albümü çıktığında diyor ağlamıştım. Keşke burada yapılsaydı, bizle yapılsaydı falan diye.
Sen orada çalıyormuşsun mesela. O ilk senfoni, Metallica senfonide çalıyorsun orada mesela.
Aa, ne güzel olurdu. Çok keyifli proje.
Malum sosyal ağlar özellikle şu süreçte daha çok her şey elimizde.
Evet. Evet.
İşte YouTube orada, Instagram orada, Twitter orada, belki hala Facebook. Çünkü biraz şimdi Facebook deyince hani acaba yaşı biraz geçkinlerin kullandığı bir sosyal platform gibi kaldı, değil mi?
Aile orada. Evet.
Annelerimiz, babalarımız Facebook'ta yani mesela çoğunun Instagram'ı yok ama Facebook'ta muhakkak varlar.
Evet. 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 Kesin.
Annem mesela bana hala Face mesaj atıyor orada. Oğlum nasılsın diye Facebook'tan <laughs> mesaj atıyor.
Tabii tabii tabii.
Sen de bu adresler varsa bizimle paylaşır mısın?
Hepsinde varım. Hepsinde de Melisa Uzunarslan olarak varım. Benim de YouTube kanalım var.
Aha.
Benim de YouTube kanalıma abone olun.
Ah süpermiş.
Sonra da Kapı Arası kanalımıza da abone oluyorsunuz.
Abone olun. Kapı arası bizimki. Evet.
Yani abone olun bu arada. Biz bakın bu süreçte hepinize ne güzel şeyler hala aşkla, sevgiyle üretmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Siz de bizleri izlerseniz ne mutlu oluruz.
Harika, sağ ol.
Sosyal medya ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Sormadın ama ben söyleyeyim.
Ben oradan hatırla da bak önceden biz onu şey planladık gibi sanki.
<laughs>
Hatırla da dedim hani şey yap.
Tamam. Şimdi şöyle, sosyal medyadan bunu söylemekten çekinmiyorum, tiksindim.
<laughs> Durup durup sosyal medyadan tiksiniyorum falan.
Yani gerçekten tiksindim. Şöyle tiksindim. Şunun içine hapsolmaktan tiksindim. Yani şu an seni gördüğüm için çok mutluyum. Aramızda mesafe var bu çekimde de sürekli uyarıyorum ama hiçbir sorun yok.
<laughs>
O kadar özledim ki insanları görmeyi, etmeyi. Canlı yayın konser var falan diyorlar. Yani çok garip, tek başıma orada bir havaya girmeme falan imkan yok. Yaparım belki sıkılınca ama
Evet tabii canım, o sahne şovu performansıyla bir değil. Ve olmayacaktı zaten.
değil. Ve hani bu takipçi sayısı, like'lar, bilmem neler ve bir anlamını yitirdi bende. Bir süre beni motive ediyordu. Aa ne güzel takipçim arttı.
Hmm.
Aa ne güzel işte beğeni güzel ya filan.
Hmm.
Şu an anlamını yitirdi. Ben birebir muhatap olmak istiyorum insanlarla ve Tahminim pandemiden sonra sosyal medya kullanımının çok değişeceğini düşünüyorum. Yani ve eminim bundan.
Belki biraz, belki değil, bence öyle azalacak.
Bir sıkılma olacak belki de.
Kullanım azalacak tabii.
Yani film, YouTube falan için değil ama bu özellikle Facebook, Instagram gibi yerler.
Gerçek hayata dönüş olacak.
Mesela Twitter çok yoruyor insanı.
Hı hı.
Bağımlısı gibiyim ama yorucu.
Hı. Evet, evet doğru. Aynı şeyleri ben de düşünüyorum.
Yani
Bazen işimiz gereği biliyorsun yeni bir bölümümüz oluyor. Her yerden paylaşmam gerekiyor.
tabii, tabii.
Sen paylaşıyorsun, onu repost ediyorum. Tweet atıyorsun, retweet ediyorum vesaire, hani bu tarz olaylar.
Evet, evet.
Ve şöyle yeter falan diye telefona atıyorum. Çünkü ha böyle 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 böyle, anladın mı yani?
Evet yani şöyle boynumuz artık bir garip yani.
Böyle bir yani geçen başım ağrıdı falan. Hani bir de böyle bir durum var ama bilmiyorum.
Ağrır.
Umarım iyi olur.
Umarım iyi olur. Yani işte dileğim müzik geri dönsün, sağlık geri dönsün.
Evet.
Umarım kimseye bir şey olmaz bundan sonra. Çok güzel müzikler üretilsin.
Umarız.
Böyle çok güzel karşılaşmalarımız olsun yeniden.
Harika. Canım benim, çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığın için tekrar tekrar.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Haftaya farklı konukla yine efendim YouTube'da Kapı Arası kanalında olacağız. Hoşça kalınız ve çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim. Görüşmek üzere.